Merhaba Mutlu Bebe takipçileri. Bugün size çok güzel üründen bahsetmek istiyorum. Ürünü başlamadan önce size büyük bir ricamız var. Nasıl bir ricam? Bu tarz videoların gelmesini, devamını istiyorsanız tabii ki de bizim Instagram ve YouTube sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. Tabii ki like basmayı da unutmayın. Bugün size Kabin Boy, Kanz F-Go Kabin Boy bebek arabamızı tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Görmüş olduğunuz gibi bebek arabası tamamen elimde şu an. Çok küçük ve aynı şekilde pratiktir. Bebek arabamızın <clears throat> ilk başta açmak istiyorsanız tuşunu şu yandaki tuşu kurtararak rahat şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Tente kısmı yarım şekilde kapanabilmektedir. Kumaş desteği özel şekilde paraşüt kumaş kullanılmaktadır. Paraşüt kumaşın özelliği şudur ki güneşin zararlı ışınlarını aynı şekilde yağmur geçirmemektedir. İçerisinde özel astar desteği mevcuttur. Bu da güneşin zararlı ışınlarını içeri doğru almamayı engellemektedir. Bebek arabamızın tutma kolları tamamen antibakteriyel deriyle oluşmaktadır. Arkaya doğru baktığınız zaman iki tane fermuar desteği var. Fermuarı istediğiniz şekilde açarak yazlık ve kışlık olarak havalandırma olarak da kullanabilme özelliğine sahiptir. İsterseniz çocuğu gözetleme penceresi olarak da kullanabilme özelliğine sahiptir. Bebek arabamızın dilediğiniz şekilde oturma yatmasını arkasında bulunan kayışı kendinize doğru çekerek şu tuşa basarak rahat şekilde istediğiniz pozisyona doğru oturma yatmasını ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bebek arabamızın diğer bebek arabalarına göre olmuş olduğu farkındalığı içi oldukça geniş ve rahat şekilde 5 yaşa kadar kullanım özelliğine sahiptir. Ayaklarını dilerseniz aşağıya doğru sarkıtabilme özelliği mevcuttur. Dilerseniz düz şekilde ayaklarını uzatabilme özelliğine sahiptir. Ön <clears throat> barı aynı şekilde deridir. Dilediğiniz şekilde çocuğunuz rahat şekilde inip binmesi için gri tuşa basarak açma ve kapanma özelliğine sahiptir. Bebek arabamızın <clears throat> çok şık ve özel şekilde tasarıma sahiptir. Nasıl? Genelde kabin bebek arabalarında tek maşa desteği oluyor. Tek maşa değil derken hani tek parçadan ibaret oluyor bu. Bebek arabamızın iki tane ayrı desteği var. Bu da taşıma kapasitesini daha bir şekilde yükseltmektedir. Tabi bebek arabanın kalitesini yükseltmektedir. Taşıma kapasitesi bu arada 25 kiloya kadar taşıma kapasitesi mevcuttur. Arka desteğinden, kaldırım desteğinden çıktığınız zaman genelde hep şu kasalara ağırlık çökmektedir. Bunda ise arka tekerlekteki özel şekilde amortisör desteğine ağırlık çökmektedir. Bebek arabamızın ön tekerlekleri diğer arabalarına göre farkındalığı içerisi tamamen bilye rulman üzerinde ve altında özel amortisör desteği vardır ve girinti yerleri tamamen çelikten ibarettir. Genelde bebek arabalarımızın alt tabakasına tek plastik parça koyurken bu bebek arabamızda tamamen alüminyum destek kullanılmaktadır.
Bebek arabamızın arkasında çocuğun, bebeğinizin esas oturduğu yerden bahsedelim. Altı özel çelik kapsam desteği mevcuttur. Bu da taşıma kapasitesini tabii ki ona göre daha şekilde yükseltmektedir. Fren sistemini tek tuşla alta doğru basarak durdurmaktadır. Yukarı doğru kaldırdığınız zaman sürüşünü keyifli sürüşte rahat şekilde yapabilirsiniz. Bebek arabamızın <clears throat> alt sepetini şuradan göstereyim daha iyisi. Alt sepetini ortalama şekilde 2-3 kiloya kadar taşıma kapasitesi mevcuttur. Bebek arabamızı dilediğiniz şekilde tek elle rahat şekilde katlanabilme özelliği de var. Şöyle rahat şekilde katlayarak önde çekçeye götürerek rahat şekilde taşınabilme özelliği mevcuttur. Bebek arabamızın ekstra olarak aksesuarları nedir diye sorarsanız, soğuk ve rüzgarlı havalarda kışlık ayak tulumu şu şekilde kapanabilmektedir. Ve seyahate gittiğiniz zaman arabada fazla şekilde yer kaplamaması için ve taşıması daha kolay olması için kendi özel çantası mevcut. Bebek arabamızın katlanma şekli şu şekilde katlanarak rahat şekilde taşınabilme özelliğine sahiptir. Böylece Mutlu Bebe ailesi olarak size Kanz F-Go kabin bebek arabasını tanıtmış olduk. Instagram ve YouTube sayfamızı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayınız. Mutlaka güzel yorumlarınızı da bekleriz. Böylece Mutlu Bebe olarak keyifli alışverişler dileriz.